Öğretim görevlisi, Yahya Geylani Yabancı Diller Yüksekokulu. Kıymetli hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, sizler de hoş geldiniz.
Sağ olun hocam.
İyi yayınlar dilerim.
Hocam, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sizleri kısaca tanıyabilir miyiz hocam?
Ben Yabancı Diller Yüksekokulu'ndan öğretim görevlisi Yahya Geylani. Yaklaşık 13-14 yıldır bu kurumda İngilizce öğretimine devam ediyorum.
Evet hocam.
İngiliz dili eğitimi mezunuyum. Aynı alanda da şu anda doktora öğrenimime devam etmekteyim. Yüksekokulumuz üniversitemizin her türlü yabancı dil hizmetini karşılamak amacıyla 2011 yılında kurulmuştur. Yüksekokulumuzun temelde iki görevi var. Birincisi farklı fakültelerde okuyan öğrencilere zorunlu yabancı dil eğitimini vermek. Diğeri ise özellikle yabancı dilde eğitim yapan programlara kayıt yapan öğrencilere hazırlık sınıfı eğitimi sunmak. Hazırlık sınıfımızın büyük çoğunluğu İngiliz dili ve edebiyatı öğrencileri ve mütercim tercümanlık bölümü öğrencilerinden oluşmakta. Bunun yanında <clears throat> isteğe bağlı olarak yabancı dilini geliştirmek isteyen, üniversitemize kayıt yapan tüm öğrencilerimize de bir yıl olmak üzere isteğe bağlı İngilizce hazırlık eğitimi vermekteyiz. Yabancı Diller Yüksekokulu'nda sunulan hazırlık eğitimi yalnızca dil öğretimiyle sınırlı kalmayan, öğrenciyi merkeze alan ve uluslararası düzeyde yetkin bireyler yetiştirmeyi amaçlayan çok kapsamlı bir programdır. Eğitim sürecimizde interaktif öğretim yöntemleriyle öğrencinin öğrenme sürecine aktif katılımı teşvik edilir. Sınıf içi uygulamalar, dijital materyaller, konuşma atölyeleri ve proje temelli çalışmalarla da desteklenir. Bu sayede öğrencilerimiz yalnızca dil bilgisi olarak değil, beceri odaklı aktivitelerle eleştirel düşünme, iletişim ve kültürler arası etkileşim becerileri de kazanırlar. Uluslararası standartlara uygun hazırlık programımız öğrencilerimizin uluslararası akademik ortamlara ve iş dünyasına güçlü bir dil altyapısıyla adım atmalarını sağlar. Hedefimiz dili sadece öğrenilen ya da edinilen değil, etkin biçimde kullanılan bir beceriye dönüştürmektir. Amacımız öğrencilerimize yalnızca bir dili öğretmek değil, onların bu dili meslek hayatlarında aktif bir şekilde kullanabilecek düzeye getirmektir. Bunu yaparken öğrencilerimizin yeteneklerini, ihtiyaçlarını ve mesleki hedeflerini de göz önünde bulunduruyor ve bu amaçla teknolojiyi de sürecin içerisine aktif olarak entegre ediyoruz. Kalite politikamız doğrultusunda öğretim kadromuzu titizlikle seçiyor, düzenli olarak yaptığımız çalıştaylarla sürekli kendimizi yeniliyor, geliştiriyor ve en güncel eğitim materyal ve metotlarını kullanıyoruz. Hedefimiz sadece üniversitemize değil, bölgemize ve toplumun farklı kesimlerine de kaliteli bir yabancı dil eğitimi sunmak.
Yani özetlemek gerekirse biz Bingöl Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu olarak vizyonumuz öğrencilerimizi hayata ve mesleklerine hazırlamak, yabancı dil anlamında donanımlı hale getirmek, ulusal ve uluslararası alanda nitelikli bireyler yetiştirmek.
Evet.
Biz yüksekokul olarak bünyemizde herhangi bir program yok. Dediğim gibi biz yabancı dil hizmeti sunuyoruz. Güncel olarak alanda yetkin 13 akademik personelle eğitim öğretim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Sınıflarımız, dersliklerimiz de yabancı dili bir iletişim aracı olarak öğretmek üzere gerekli teknolojik donanımlara sahip, sınıflarımıza sahibiz.
Evet. Yurt dışı eğitim programları mevcut mu hocam ve akademisyenler arasında yabancı uyruklu hocalar mevcut mu?
Bizim şu anda yabancı diller bünyesinde yabancı hocamız yok ama Erasmus programlarıyla aktif bir şekilde öğrencilerimizi yurt dışına gönderiyoruz.
Evet.
Avrupa'daki birçok ülkeyle anlaşmalarımız var. Karşılıklı bizler de gönderiyoruz, onlar da gönderiyorlar. Bu da dil anlamında, farklı kültürleri tanımak anlamında öğrencilerimize ciddi kazanımlar getirmekte.
Evet. Hocam birazcık da staj uygulamalarından bahsetmek gerekirse nasıl ilerliyor süreç?
Dediğim gibi biz İngiliz Dili Edebiyatı ve Mütercim Tercümanlık bölümü öğrencilerine hazırlık eğitimi sunuyoruz.
Evet. Staj uygulaması yok mu?
Ama onlar bölüme geçtikten sonra bölümde staj uygulamaları var.
Hı hı.
Milli Eğitimle anlaşmalı olduğumuz okullara gönderiyoruz. Orada mesleklerini sınıf içerisinde staj yaparak, yani mesleğe ilk adım olarak stajlarını görüyorlar.
Evet. Genel olarak hocam toplamak gerekirse bölümünüzü tercih etmeyi düşünen öğrencilere, ailelerine sizler neler söylemek istersiniz?
Yani gelişimde lider bir üniversiteyiz. Diğer hocalarımızın da söylediği gibi suç oranı çok düşük bir il, barışçıl bir il, kampüsümüz çok güzel. Telaşın, koşuşturmanın olmadığı, huzurun bol olduğu bir üniversite. Öğrencilerimizi okulumuza ve ilimize bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.